Merhabalar, ben Mimar Merve Yaman. Bugün nerede miyiz? Niğde'de bulunan Gümüşköy'deyiz. Hadi gelin projemize bakalım. Arkamda görmüş olduğunuz bina toplam iki yüz yirmi yedi metrekare. Tek yapıdaki projemizden bahsedeceğim. Bu projemizde mobilya kalemleri, seramikler, her şey bize ait. on iki metrekare büyüklüğündeki yatak odası kısmındayım. iki yüz altmış beş metrekare büyüklüğünde bir villa yapıyoruz. Binamızın dış cephesi kaplandı. İzmir Ulamış'ta bulunan şantiyemizdeyiz. Şu an İncek'teyiz. Kendime ev yapıyorum. Çankırı projemizin teslimindeyiz. Eğer ki sizler de bu kadar kısa sürede depreme dayanıklı bir yapı elde etmek istiyorsanız artık tek yapmanız gereken bizlerle iletişime geçmek. Hoşça kalın.